Koleksiyonelektronik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bize katıldığınız için çok mutluyuz. Başlamadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, bugünkü konumuz gerçekten heyecan verici. Teknoloji tarihinin tozlu raflarına kaldırılmış ama şimdi yapay zekanın geleceğini kurtarabilecek gizli bir kahramanını konuşacağız. Analog bilgisayarları. Peki, şöyle bir düşünelim. Ya yapay zekanın geleceği sandığımız gibi tamamen birler ve sıfırlardan ibaret değilse? Gelin bu sorunun cevabını aramak için zamanda biraz geriye gidelim. Dijital devrimden çok ama çok öncesine, analog bilgisayarların dünyaya hükmettiği o ilginç döneme. Nereye gittiğimizi anlamak için önce nereden geldiğimize bakmamız lazım, değil mi? İşte bu yüzden bir zamanlar hesaplama dünyasının tartışmasız kralı olan bu unutulmuş teknoloji devini biraz daha yakından tanımamız gerekiyor. Yani düşünsenize, yüzlerce yıl boyunca gezegenimizdeki en güçlü bilgisayarlar bunlardı. Okyanuslardaki gelgitlerin ne zaman yükseleceğini hesaplamaktan tutun da, İkinci Dünya Savaşı'nda uçaksavar toplarına hedef göstermeye kadar akla hayale gelmeyecek karmaşık işleri hem de anlık olarak, yani gerçek zamanlı olarak yapıyorlardı. Gerçekten inanılmaz. Peki ama nasıl çalışıyorlardı? Şöyle anlatalım. Bugünün dijital bilgisayarları her şeyi bir ve sıfıra, yani var ya da yok durumuna çevirir. Analog bilgisayarlar ise çok daha farklı bir yol izler. Problemi adeta taklit ederlerdi. Çözmek istedikleri problemin fiziksel bir modelini, yani bir analogunu oluştururlardı. Mesela bir yayın ucunda sallanan kütlenin hareketini mi hesaplamak istiyorsunuz? O zaman tıpkı o kütle gibi salınım yapan bir elektrik devresi kuruyorlardı. Problem neyse makinede o oluyordu. Tabii bu yaklaşımın hem müthiş avantajları hem de ciddi dezavantajları vardı. Bir yandan inanılmaz hızlı ve çok az enerji harcıyorlardı. Düşünün, iki kabloyu birleştirerek toplama işlemi yapabiliyorsunuz. Ama madalyonun diğer yüzünde her makina sadece tek bir iş için tasarlanmıştı ve esnek değildi. Ve daha da önemlisi, sonuçları asla yüzde yüz kesin değildi, hep küçük bir hata payı vardı. İşte bu kusurları yüzünden hassas ve çok yönlü dijital bilgisayarlar sahneye çıkınca analoglar yavaş yavaş unutulup gitti. Ve şimdi zamanda hızla ileri saralım ve günümüze gelelim. Çünkü yapay zeka diye bir şey ortaya çıktı ve bildiğimiz bütün kuralları değiştirdi. Sinir ağlarının bu doymak bilmez hesaplama iştahı bizim o çok güvendiğimiz dijital teknolojiyi nasıl bir duvara toslattı, gelin hep birlikte görelim. Yapay zekanın gelişimi gerçekten baş döndürücü bir hızda oldu. bin dokuz yüz elli sekizde tek bir nöronu taklit etmeye çalışan o basit perseptrondan, seksenlerde kendi kendine araba süren Alvin'e, iki bin on ikide AlexNet ile görüntü tanımada adeta bir devrim yaşandı ve sadece üç yıl sonra iki bin on beşte yüz katmanlı ağlar artık bu konuda insanlardan bile daha iyi hale geldi.
Ama bu inanılmaz ilerlemenin bir bedeli vardı. Her adımda ihtiyaç duyulan hesaplama gücü katlanarak ama gerçekten de katlanarak arttı. Sadece bir fikir vermesi için söylüyorum, AlexNet'in tek bir fotoğrafı anlamlandırabilmesi için yapması gereken matematiksel işlem sayısı ne kadar biliyor musunuz? Tam tamına yedi yüz milyon. İşte bu devasa ağları eğitmek, günümüz bilgisayarları için inanılmaz bir yük, tam bir darboğaz haline geldi. Ve işte o meşhur dijital duvara böyle çarptık. Karşımızda üç büyük sorun var. Birincisi, enerji tüketimi çığırından çıktı. Tek bir yapay zeka modelini eğitmek, üç hanenin bir yıllık elektriğini yutabiliyor. İkincisi, Von Neumann darboğazı dediğimiz bir sorun var. Yani bilgisayarlarımız asıl hesaplamayı yapmaktan çok veriyi bellekten işlemciye taşımak için zaman ve enerji harcıyor. Ve son olarak Moore yasası artık yavaşlıyor. Transistörleri daha fazla küçültemiyoruz. Çünkü atom boyutuna geldik, dayandık.
İşte tam bu noktada hikaye çok ama çok ilginç bir hal alıyor. Hani analog bilgisayarların o kusurları vardı ya, hatalı olmaları, kesin sonuç vermemeleri. Peki ya o kusurlar yapay zeka için aslında birer avantaja dönüşüyorsa? Ya analoğun en büyük zayıflığı yapay zekanın en büyük gücü haline geliyorsa?
Şimdi bir düşünelim. Bir sinir ağının yaptığı en temel iş nedir? Aslında tonlarca, milyonlarca sayıyı birbiriyle çarpmak. Buna matris çarpımı diyoruz. Peki bu kadar çok çarpma işlemi yaparken sonucun illaki milimetrik hassasiyette yüzde yüz doğru olması gerçekten şart mı? Cevap hayır değil. Sinir ağları dediğimiz yapılar doğaları gereği küçük hataları tolere edebiliyorlar. Yani bir yapay zekanın resimdeki şeyin tavuk olduğundan yüzde doksan altı mı yoksa yüzde doksan sekiz mi emin olduğunun pek bir önemi yok. Sonuçta cevap yine tavuk. İşte analog bilgisayarların o meşhur kusuru, yani o küçük hata payı, yapay zekanın bu olasılıklı dünyası için biçilmiş kaftan.
Ve bu anlattıklarım sadece bir teori değil, hayır, şu anda Mythic A I gibi girişimler tam da bu eski prensipleri alıp yepyeni, modern çipler tasarlıyorlar ve inanılmaz sonuçlar elde ediyorlar.
Peki bunu nasıl yapıyorlar? Gerçekten dahiyane bir yöntemleri var. Hepimizin bildiği dijital flash bellekleri alıyorlar ve onları birer anahtar gibi değil, değişken dirençler gibi kullanıyorlar. Sonra sinir ağının ağırlıklarını, yani öğrendiği bilgileri bu hücrelerde farklı direnç seviyeleri olarak saklıyorlar. Görüntü verisini voltaj olarak sisteme veriyorlar ve sonuç? Ortaya çıkan akım anında voltaj çarpı direncin sonucunu veriyor. Yani bildiğiniz Ohm kanununu kullanarak neredeyse ışık hızında analog matris çarpımı yapmış oluyorlar. Tek bir adımda.
Peki bu ne anlama geliyor? Rakamlara bakalım. Bugünün en güçlü ekran kartları, yani G P U'lar, yaklaşık yüz watt güç harcayarak saniyede yüz trilyon işlem yapıyor. Mythic'in analog çipi ise sadece üç watt gibi komik bir güçle saniyede yirmi beş trilyon işlem yapabiliyor. Yani verimlilikteki artış gerçekten akıl almaz seviyede.
Ama bu dijital bitti, yaşasın analog demek değil. Sakın yanlış anlaşılmasın. Asıl gelecek birinin diğerinin yerini almasında değil, bu iki dünyanın en iyi yanlarını birleştiren güçlü bir ortaklıkta yatıyor. Çözüm hibrit sistemlerde. Yani analog çiplerin yapay zekanın o devasa ve biraz bulanık matematiğini üstlendiği, dijital çiplerin ise hassasiyet gerektiren görevleri yaptığı sistemler. Mesela evimizdeki akıllı hoparlörü düşünün. Sürekli sizi dinleyen, çok az güç harcayan bir analog çip, "Hey Siri" komutunu bekleyebilir. Komutu duyduğu an o gücü aç dijital işlemciyi uyandırır ve görevi ona devreder. İşte bu kadar basit ve verimli.
Bu da aslında bilgisayar tarihine olan tüm bakış açımızı değiştirebilecek bir fikir. Belki de dijital devrim sandığımız gibi bir son durak değil, sadece bir başlangıç noktasıydı. Belki de bilgi teknolojisinin gerçek potansiyelini daha yeni yeni keşfetmeye başlıyoruzdur.
Şöyle bir düşününce, bizim kendi beynimiz de aslında tam olarak böyle değil mi? Hem nöronlar arasında dijital gibi çalışan sinyaller var, hem de bu sinyallerin içinde analog süreçler işliyor. Belki de gerçekten bizim gibi düşünen makineler yapmanın yolu, bizim gibi hesaplama yapan, yani hem analog hem de dijital olan bilgisayarlar inşa etmekten geçiyordur. Ne dersiniz? Koleksiyonel Elektronik'te bu bölümü izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.